Dün akşamın hasılatı. Bugün onun ızgarasını yapacağız. Şimdi temizleme faslındayız. Çinekop nasıl temizlenir? Çok basit. Yani onu söylemeye, anlatmaya da gerek yok. Şuradan şöyle bıçağı vurursun. Solungaçlarından tutarsın.
Türkan ve Batuhan'ın ilişkisi sürecince, daha doğrusu onlar ayrıldıktan sonra da neler yaşandı?
Böyle içini şöyle çeker alırsınız. Şimdi arkadaşlar dün akşam bunu zokayla tuttuk. 20-25 metre derinlikten çektik. Artık yavaş yavaş çinekop da çekilmekte. Bu da aşağı yukarı işte son hasılat diyebilirim yani. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. İyi günler sizlerin olsun.
Bol balık tutmalardı. <laughs>